Bu partner ki baba bak işte ya. Bak işte ya. C Z W M C Z W. Bu çok zor yapmışlar ya. Oyunun orasını çok zor yapmışlar. Aklımda kalmıyor. Bence sen malsın. Ferit'in burada çok güzel bir laf var, biliyor musun? <laughs> Biliyor musun Ferit'in özel bir repliği var burayla ilgili tam.
Anan mal.
Oynadığın kol.
Bu benden de buna ya. Bundan da bana F1'li. Hadi ya, bana da bundan ya. Bundan ya. Kahramanmaraş sen?
Samsun.
Ben de iPhone.
Don't like, don't like, a bitch.